Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Böyle çay yanında enfes bir tatlımız var bu sefer. Evet, yani bilebildiğinizi umuyorum arkadaşlar. Eti Brownie Patisserie arkadaşlar, böyle büyük kalıp şeklinde. Soğuk dolapta tutun arkadaşlar. Soğuk tüketmeniz öneriliyor. Ee, çikolata kremalı, çikolatalı soslu kek arkadaşlar. Soğuk ama Viennetta kadar güzel olduğunu düşünmüyorum. Tabii bu apayrı bir şeydi. Pek göremiyorum bu sıralarda hatta. Enerji ve besin değerlerini şöyle göstereyim kısaca. Bol bol böyle çikolata. Ne diyor mesela burada, mutluluğu katlayan tatlı, gerçekten de çikolata arkadaşlar insanı mutlu ediyor. Ben çok beğendiğimi söyleyebilirim. Soğuk soğuk yaz aylarında güzel gider bence. Akşamlarda. Bu sıralar bayağı sıcak ama olsun. Ben beğendim. Puanımızı videonun altına yazacağım arkadaşlar. Kanalımı takip edip videomu beğenirseniz çok sevmişler. Elinize sağlık. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. İyi günler.